Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kerametin sizlerde olmadığını tekrardan hatırlatarak sizlere birkaç nasihat etmek isteriz. Özellikle berrak ahilere yine uyarılar yapmak isteriz. Hakikatin katından gelen bilgilerin özellikle geciktirilmeden anda akışta paylaşılmasını isteriz. Zira sizlerin özellikle bu bilgileri akışta almanız ve bu bilgileri özellikle yazarak ya da okuyarak paylaşmanız gerektiğini akletmelisiniz. Defayetle anlatmıştık sizlere. Özellikle paylaşımlarınıza tarihler atın ve özellikle kendinizi kendinizi çok ama çok yormadan paylaşımlarınıza devam edin demiştik. Lakin özellikle görüyoruz ki sofrada oturduğu halde hala paylaşımlarını tam anlamıyla yapmayan, bahanelerin arkasına sığınan ve sürekli anda okumalarını erteleyen bazı yoldaşlarınız var. Onlara da ki Eda, ilim okulunda ne olacağı belli olmaz. Öğreticilerimizin mezuniyetinden sonra okulumuz, okulumuz tatile de girebilir, devamı da gelmeyebilir. Ama sizler nasıl bu kadar eminsiniz? Hakikatin sofrasına kalkar kalkar otururum. Nasıl olsa Rabbimiz affedici ve merhametli diye mi düşünüyorsunuz? Zira Rabbimiz çok affedici ve bağışlayandır. Ama Rabbimiz çabayı ve alın terini de sever. Özellikle sizlere bunu hatırlatmak isteriz. Tuhaf tuhaf bakanlar oluyor Eda. Bugün yayına birkaç kez izleyip uzunca bir izlem ve gözlem yaptıktan sonra farklı düşüncelere kapılanlar da olmuş. Onlar diyorlar ki, acaba buradaki insanlar gerçekten meleklerle iletişimde mi? Yoksa onlar cinlerin oyununa mı gelmiş? Cinler onları mı oynatıyor parmağında sanıyorlar? Onların akletmesini istediğimiz bir konu var. Zira varlıkların ne olduğu önemli değil de doğruların ne olduğu önemli değil midir? Hak'tan geleni kimin söylediği önemli midir? Hak'tan gelenin ne olduğunu hissetmez misin sen? Ruhuna kodlanmış bilgileri, öğretileri okunduğunda hatırlamaz mısın sen? Özellikle sizlere diyeceğimiz odur ki artık bizleri tartışmayı bırakın. Eğer kalbiniz, ruhunuz sizi buraya çekiyorsa kalın. Siz de ruhunuzu bulun. Ama çekmiyorsa israf etmeyin. Zira bizler kimsenin üzerinde otorite ya da bekçi değiliz. Bizler sizlere sadece öğretilerimizi anlatırız. Uyarıcılarımız da öğrendiklerini, yazdıklarını sizlere aktarmakla yükümlüdür. Ne sizlere bir şey ispatlamak, ne sizlere yol göstermek, ne de sizlere bir şey kanıtlamak zorunda değillerdir. Zira biz bunu istemiş olsaydık sizlerin hepinizle teker teker ilgilenirdik. Lakin Rabbimiz hidayeti herkese vermeyi nasip etmedi.
Çünkü sizler kalplerinizdeki örtüyü kaldırmadığınız sürece Rabbimizin hidayetine ve rahmetine nail olamazsınız. O vakit deriz ki ben alamıyorum bu bilgileri. O kadar ibadet ediyorum, olmuyor. Demek ki burada şeytan var diyenler. Onlara de ki Eda, şeytanın ne olduğunu bilir misin sen? Hakikatin katından görev almak nedir bilir misin sen? Sizler kibrinizin içinde hala kendinizi insanlarla kıyaslamaya, hala başka varlıklardan kendinizi üstün görmeye devam ederseniz, sizler tabii ki hakikati okuyamazsınız. Sizler kalbinizin en derinlerine, özünüze inemezseniz, hakikatin ezgisini, sezgisini hissedenlerden olamazsınız. Söylediğiniz kelime dağarcıklarınızla, kelime kalıplarınızla, Rabbimizin sözlerine Rabbimize söyleyerek, onunla pazarlığa oturarak sizler gerçekten kalpten bazı şeyleri hissettiğinizi mi sanıyorsunuz? Birçoğunuza bakıyoruz, öylesine sıradan, öylesine basit ki hasbihalin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hasbihal nedir bilir misin insanoğlu? Rabbinin huzuruna bütün samimiyetinle, bütün içtenliğinle, bütün teslimiyetinle onun kapısına gitmektir. Çünkü sen bilirsin, o kapıdan sana rahmet ve nur gelir. Sen unutmuşsun, sen ondan umudu kesmişsin ama cennete gideyim diye göstermelik ibadetler ediyorsun. Sen bunları yapıyorsun diye hakikati okuyacaksın, öyle mi? Nedir bu aymazlık? Nedir bu kibir? Nedir bu kendini üstün görme? Nedir bu kendinden eminlik? Bizler çok gördük. Heybesinin dolu olduğunu sanıp heybesi boş olarak Rabbinin yoluna, Rabbinin evine dönenleri çok gördük. Sizler şeytanın süslü göstermişti, gösterdiklerini din adı altında insanları kalıplara sokup bir de onları ayrıştırıp bölmelerinizi din sayarak Rabbimizin adıyla yaptığınız kötülükleri de meşrulaştırarak sizler hak edenlerden mi oldunuz? Yoksa sizler Rabbimizin neleri sevdiğini, neleri sevmediğini unuttunuz mu? Onlar diyecekler ki, ne anlatıyorsunuz? Bir de ibadetlerimizin içine boşaltılmış mı diyorsunuz? Onlara de ki Eda, gerçekten Rabbimizin karşısına ibadetlerini dolu dolu yaşayarak çıkanlar da var. Ama birçoğu özellikle Rabbimizin adını göstermelik işlerinde, işe girmek için, insanlara kendini kabul ettirmek için, insanları dolandırmak için ve birçok alanda Rabbimizin ismi ve onun adıyla yapılan ritüeller kullanılıyor. Görüyoruz ki kimisi cebini doldur- doldurmuş, kimisi nefsini, hevasını doldurmuş. Ama kimse ruhunun ışığını arttırmaya çalışmamış.
Söyle onlara Eda. Hakikati konuşuyoruz burada. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Zira kalpleriniz pusulaydı ama sizler pusulanızı da puslandırdınız. Sizler bulanıklaşan pusulanızla yolunuzu yönünüzü bulamadınız. İşte deriz ki o yüzden bizler berrak olun. Berrak olun ki önünüz tertemiz olsun. Görün önünüzü. Önünü görebilenlere selam olsun. Hakikatin katından gelen mesajları alabilene selam olsun. Şeytanın oyununa düşüp de kibre kapılıp bu sofrayı aşağılayan, Rabbinin kelamlarıyla alay edenlere de vay haline dediler. Böyle bir akış geldi.